Sen öldürdün abimi. Senin yüzünden oldu.
Savaşmak istiyorum.
Kim için?
Senin için. Belki de cehennemim dediğim yer cennetimdir.
Yarın oğullarınızla gelin.
Veliaht yeni bölümde neler olacak? Dizinin sevilen karakteri Yahya Kaptan diziye veda ediyor. Zaro Ağa'nın oğlu gerçek Zafer Karslı otogara mı geliyor? Timur artık veliahtlıktan vaz mı geçiyor? Tüm detaylar bu videoda sizlerle. Detaylardan hemen önce Yahya Kaptan bu dizinin en sevilen karakterlerinden biridir. Diziden ayrılmasın diyenler videoyu beğensin, bakalım kaç kişi aynı düşünüyor. Veliaht'ta işler karışıyor. Gerçek Zafer Karslı Zaro Ağa'nın tüm veliahtı olmaya geliyor. Kısacası otogarın başına geçmek için artık eskisinden daha cesur, daha azimli bir zafer göreceğiz. Bu da Timur'un tamamen hayatını değiştirecek. Otogar yeni bir Zafer Karslı'ya hazırlanırken Zaro Ağa'nın bu durumu nasıl anlatacağı da gerçekten merak konusu oldu. Ama Yahya'nın göstermiş olduğu performans izleyicilerin çok hoşuna gitti. Yahya Kaptan'ın diziden ayrılacağına dair dedikodular çıktı ama böyle bir şey kesinlikle söz konusu değil. Yahya Kaptan'ı hedefine yaklaşırken heyecan dolu sahnelerle izlemeye devam edeceğiz. Ama Zaro Ağa'nın işleri gerçekten zora biniyor. Çünkü Timur Zaro Ağa'yı yalnız bırakmak üzere. Gerçek Zafer Karslı'nın gelmesi işleri karıştırırken Gülendam'ın hamile olması tüm dengeleri de alt üst eden en önemli detay olacak. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.